Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şöyle göstereyim. Arkadaşlar bugün atıyorum balerini alamıyorsanız, Hello Kitty kostümünü yani kıyafetini alamıyorsanız, bunu falan alamıyorsanız arkadaşlar, biz bunu kendi eşyalarımızla yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Biliyorum bütün eşyalar bende yok ama elimden geldiğince benzerlerle yapmaya çalışacağım. O zaman başlayalım. Arkadaşlar ilk ben şey yapmak istiyorum. Şu baleci kısmı. Şimdi arkadaşlar aklımızda bulunsun. Tamam mı? Bakın. Hemen bence girelim. Yapmaya başlayalım. Şimdi saçım falan istediğim gibi olabilir. Dediğimiz gibi. Şimdi. Evet. Hemen bakın arkadaşlar. Parçalı parçalı gözüküyor mesela arkadaşlar. En köşede. Şimdi şunun şu üstüne arkadaşlar yanındakine bakın. Evet arkadaşlar o. Şimdi ona benzer şu var. Bence bu çok uyudu. Ama böyle daha koyu böyle bir şey yok mu? Mesela şu gibi. Bak. Ama daha koyu böyle. Ama çoraplı. Bence arkadaşlar bu olabilir ya. Ama yok bence şu. Ama koyu bir şey. Mecbur böyle olacak arkadaşlar. Bence güzel oldu şimdiden. Tamamdır. Kıyafeti evet şunun yanında. Evet buna benzer çok da bir şey yok sanki. Aa bak yok ya. Bu da olmaz ki. Şimdi ona benzer bir şey yapmaya çalışıyorum. Şimdi yani bulmaya çalışıyorum daha doğrusu da bulamadım çok böyle buna benzer bir şey. Ortası böyle kalp. Aa, bakın arkadaşlar bu çok uyuyor ama rengi hiç olmadı. Hatta eldiveni de çıkarayım öyle gösterelim. Yani pek uymadı rengi ama bence böyle olabilir ya. Üstte böyle kalp gibi. Sizce böyle elinden çıkan böyle tam bileğindeki o şey deseni, paça deseni, paça gibi bir desen işte. Bence bu olsun yani. Başka bir şey bulamadık. Ama ortasında böyle pembe olsa çok güzel olacakmış ama maalesef ki yok. Elimiz olanlarla yapıyoruz zaten. Şimdi bale ayakkabısını görüyorsunuz. Şunun yanında arkadaşlar. Ayakkabıma bakın, onun yanında. Yani. Şimdi ona benzer ne var? Böyle bakın arkadaşlar. Böyle ayakkabılar değil de daha çok bu tarz. Ama bunun pembesi mesela.
Bence bak benim aklımda bir şey var. Bence bu olabilir mi? Bence bu olsun. Nasıl? Bence bu. Evet, ama çok benzemedi yani daha doğrusu. Doğruyu söylemek gerekirse. Kıyafet alacağım güzel bir şey de yok. Bence bu olsun. Şapkası yok. Tamam. Gözlüğü yok. Ben çantası yok. Ha, böyle mi? Yani böyle oldu. Kulaklığı yok. Tamamdır. Böyle kaydedelim o zaman. Yüzümüzü böyle kendisine çevirelim. Tamamdır. Yani bunu kaydedelim. Pek de güzel olmadı aslında ama elimizde olduğu kadar yani. Evet, tamam kaydettim. Şimdi arkadaşlar Hello Kitty yapalım. Ya da yok. Yok, bence Hello Kitty yapalım aynen. Tamam, Hello Kitty parçaları göreceksiniz. Şu hemen alabilir miyim izninizle? Hemen alayım ve devam edelim. Şimdi Hello Kitty. Hello Kitty yüzü yok galiba. Yok ya. Yok yok. Tamam. Arkadaşlar başka bir Hello Kitty tarzı şey var ama onu bulmak biraz zor olur. O yüzden olmaz. Şimdi efendim için kusura bakmayın. Evet. Şimdi Hello Kitty üstünü bulalım. Ha bak arkadaşlar, bunun yanında, bunun yanında. Şimdi böyle tulum tarzı şuna benzer. Tulum gibi kısa kollu ve pembe ve beyazlar var. Tam aynısını bulamayacağımıza göre bence bu çok uygun. Üstümüzdeki. Yani başka uygun bir şey varsa söyleyin bu arada. Bence bu olmalı. Bence bu. Evet, bence bu olsun. Aynen. Ezan sesinden dolayı özür dilerim. Tamamdır. Bence bu olabilir. Altını hatırlıyorum, böyle siyah bir etek arkadaşlar. Evet bakın bunun yanında, bunun yanında. Çok özür dilerim arkadaşlar sesten dolayı. Siyah böyle azıcık da böyle altı gözüküyor. Altı gözüken bir şey. Bakın buna benzer ama bunun siyah olmalı. Şimdi Bence ne olabilir? Bence en uygun bu arkadaşlar. Çünkü siyah bir etek yok. Varsa da hani aynı bunun gibi diye. Bak bu küçük mesela. Tamamdır, ben onu seçeceğim. Yani puantiyeli de bir... Aa bakın alabiliriz. Alabileceğimiz yok. Yok ki. Zaten yok. Tamam, en güzeli zaten arkadaşlar. Siz tam böyle. Tamam. Evet. Şimdi ayakkabı. Eldiveni var mı? Eldiveni. Yok. Şapkası var galiba. Yok. Ha, kulaklığı var kesinlikle, biliyoruz onu da. Şimdi görüyorsunuz kulaklığını. En ortada şöyle duruyor. Bunun yanında, bunun da üstünde. Arkadaşlar böyle tombul bir şey. Bak bu olabilir diye düşünüyorum. Bence bu. Bence bu. Nasıl fikir? Evet, ama şu da olabilir. Ama yok ya, tombul tombul gözüküyor böyle her kısmından. Bence bu olabilir. Evet, bence bu. Bence bunu takalım. Eldiveni yok kesinlikle. Ayakkabısı var. Şimdi Hello Xerox şurada. Şimdi buna göre bir şey arıyorum. Bu olabilir. Böyle bot gibi bir şey var. Ama tombul böyle bir bot. Tombul bot. Bence bu. Kesinlikle bu. Ama siyah bunun siyah bir şey yok mu? Arıyorum. Evet arkadaşlar, ben buldum. Bence bu tombul ve bu da çok uyuyor yani. Ben bunu seçtim. Şimdi gözlüğü yok diye biliyorum. Aynen. Aa, maskesi varmış. Şimdi geldik maske. Şimdi bence bu olsun. Bence bu. Bence bu yani. Tam kedicik. Bu da yani bu aslan yani hiç uymuyor. Evet, son çantası kaldı. Sırt çantası var. Arkamdan döneyim. Şimdi ona benzer bir çanta. Bence bu. Ama kanatları olmasa bence bu arkadaşlar. Evet, bulduk. Evet, bence böyle olmalı. Şimdi <laughs> böyle oldu. Biraz karışık oldu. Ama yani bu oldu yani, kusura bakmayın. Yani özür dilerim ama böyle oldu. Şimdi diğerine geçelim.
Şimdi arkadaşlar şimdi başka bir şey bulacağım. Şimdi bakıyoruz. Evet, şey yaptık. Kaykaycı kızlar olabilir. Ama onun aynısı bende var. O yüzden olmaz. Ben şunu mu yapsam? Ha bak, bence bu Hello Kitty kısmını yapabiliriz. Bu Hello Kitty kızını. Bence bu olabilir. Ama kaykay paten gibi bir şeyimiz yok. Şimdi arkadaşlar benim almak istediğim takımı yapacağız. Çok istiyorum bunu. Şimdi bunu biraz yapmak zor olacak arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar öyle bir etek yani bulmamız çok zor olacak. Neyse şimdi hemen bakalım. Maskemizi bir çıkarabilir miyiz? Kulaklığımızı falan. Ben bunları çıkarıp geleyim. Evet arkadaşlar, çıkardım. Şimdi hemen üstten başlayalım. Şimdi evet, üstü görürüz. Nerede? Evet, şurada arkadaşlar. Bunun ve bunun ortasında. Şimdi evet, onu bulmak böyle kısa kollu, sadece elleri var. Bunun gibi. Bence bu olabilir bak. Bunu bir aklımıza tutalım. Bence hakikaten bu olsun. Çünkü ellerinin o kısmında da bakın arkadaşlar bileklik var. Bence bu olabilir yani. Bence bu olsun. Evet. Son kez bakayım. Aa, alabileceğim şeyler de var. Bak bu sefer bundan buralardan alabiliriz. Forma var sürekli de. Bence şu olabilir. Şu bir de. Bak şu. Bence bu olsun. Ama yok, bunlar da, burada sıfır kollu. O en azından kolları var. Bence bu. Evet. Tamam. Son kez bakayım. Çok kararsız kaldım da. Ben bulup geleyim. Bence bu. Kısa kollu değil ama olsun arkadaşlar. Rengi çok aynı o yüzden. Şimdi evet, altın, evet burada bunun ve bunun. O ne kadar uydu be. Neyse. Şimdi of, bu altın çok zor arkadaşlar. Bence bu. Bence bu, başka bir şey demiyorum bu. Ama takım oldu ya. Neyse.
Evet, ayakkabıyı da bulduk. Şimdi çantası yok. Evet, tamamdır. Bayrak kızımız da hazır. Kaydedelim. Tamam. Evet arkadaşlar, bence böyle oldu. Şimdi hemen gösterelim ya. Eğer da göstermeyelim, bir tane daha yapabiliriz. Bence bu olsun. Bu. Evet, bunu yapalım. Evet arkadaşlar, hemen yüzünü bulalım. Yüz yok aslında. Yüzü böyle kalabilir. Hızlı olacağım biraz. Çünkü zamanımız az kaldı. Çok uzatmak istemiyorum. Şimdi saçı böyle topuz. Bu olsun. Aynen, bunu boyatırız. Sonra üstüne bakalım. Evet, üstü şu olabilir. Evet, bu olsun. Kırmızı değil ama ya. Kırmızı olacak bir şey. Böyle bol bol. En çok bu, tamam, bu olsun ya. Şimdi altımıza bir tane etek böyle bağlamına. Bak, bu olabilir. Evet, bu kesinlikle bence bu olmalı. Evet, yani çünkü bağlamalı gibi duruyor ve evet kesinlikle böyle anlatmaya gerek yok. Bence ayakkabı olarak şöyle spor. Bu ya da ya bence bu olsun. Evet, bu. Çantası yok galiba. Evet, tamam. Evet, saçını hemen boyatıp ben o zaman geleyim. Evet, gelmeyeyim. Hızlıca gidelim kuaföre. Evet, hızlıca gidelim. Çok uymadık aslında. Ama mecbur yani, elimizdekiler de bu oluyor. Hızlıca gidelim. Hızlıca hızlı hızlı. Hızlı olalım. Evet, şimdi saçımızı boyatalım. Boyatma yeri kahverengi bir saçtı. Şu ton yok, biraz koyu bence. Evet, böyle. Ama bandanası mor değildi. Ama bir şey olmaz. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, puanlarınızı bekliyoruz. Bu böyle oldu. Sonra hızlı olmak istiyorum. Bu arkadaşlar Hello Kitty'miz böyle oldu. Balece kızımız böyle. Arkadaşlar şu balecinin de bu. Hoşçakalın.